Selamlar YouTube kankilerim. Hoş geldiniz. Bugün Dungeon'a girmeden önce nasıl bir hazırlık yapmalısınız, neler basmalısınız, neler kullanmalısınız bunlara detaylı bakacağız. Bu videodan sonra da ayar videosu ve Dungeon'larda tank build, daha sonra da işte Dark Eye Farm olsun, yeni gelen 700 skoru nasıl kolay ulaşırız, bunların videosu gelecek. Şimdi ister 25 level olun, ilk açılan 25 level'lık Dungeon'a girin, ister 65 olun mutasyonu farmlayacak ya da regular'da para kasacak olun. Bu hepsi için ortak olacak anlatacaklarım. Şimdi ilki trophy olacak. Trophy oyunda ne? Trophy ev alıyorsunuz, evin içine koyuyorsunuz ve bu size global, yani nerede olursanız olun size belli başlı buff'lar ve bonuslar sağlıyor. Mesela major loot luck'ınızı arttırıyor. İşte crafting item basarken yüksek gear score'lu basıyorsunuz. Bunlar olmadan 100 yapılmıyor. Veya toplayıcılıkta o nadir madde çıkma olasılığı var. Onu arttırıyor. Bizim bugünkü bakacağımız trophy ise combat trophy'ler. Combat adından anlaşılacağı üzere savaş ve bizi savaşta güçlendiren trophy. Bende Ultimate var. Ultimate'i merak edip soracak olursanız tüm trophy'nin birleşmiş. Mesela bu taktığım trophy Ancient, Angry Earth, Beast, Corrupted, Lost, Human düşmanları %5 fazla vurmamı sağlıyor. Siz tabii ki bundan değil başlangıçta gelip buradan Trophies'ten bak pazarı tekrar açtım bu şekilde. Trophies, Combat Buff, burada hepsi çıkıyor. Eğer ki mobilyacınız 200 ise kendi trophy'nizi son seviye yapabilirsiniz. Eğer ki 75 ise ilk seviye trophy yapabilirsiniz. Fakat o da mantıklı değil. Mesela bu Ancient'lara %3 fazla vurmanızı sağlıyor. 64'e koymuş adam muhtemelen bir 25 golda falan craftlıyorsunuz bunda. Onu da söyleyeyim. Craft'ı mantıklı olan var. Mesela bundan 3 tane craftladığınız zaman 25K tutarken seli 5K. Bunları takip etmeniz gerekiyor. Şimdi en alttakiler major, en son basic, orta, minor ise başlangıç seviye. Bunu bilin. %3, %4, %5 şeklinde gidiyor. Şimdi şuradan başlayalım. Mesela Major Angry Earth. Hatta bunun üstünde Major Ancient var. Major Ancient Trophy şu işe yarıyor. Sen Ancient'larla savaşırken %5 bonus damage vuruyorsun. Yani 1000 falan vurduğunu düşünün. Sallıyorum şu an 1050'ye çıkıyor hasarın. 3 tane olunca 1150 vuruyorsun mesela. Hani base damage mi vurduğumuz hasar mı net yok. Fakat ortada tek bir şey var. %5 fazla vuruyoruz. Moblara kim %5'ten %15 fazla vurmak istemez ki? Evde var, gayet memnunum. Daha sonra Angry Earth. Angry Earth'lere %5 fazla vurmamızı sağlıyor. İşte bir altında Wildlife var. Beast. Yani bu yeni bölgedeki bu kalemun, yeni dungeon'daki maymun, orangutan falan var ya, onlara fazla vuruyorsun mamuta. Lost hayaletlere, korsanlara falan birçoğu Lost sayılıyor bu arada. Tipler değişiyor. Tipe aldanmayın. Humanlar da 7K. Şimdi zaten dungeon'lar hangi tür videomuzda var. Bizim Discord'da da dayanıklılık türlerinde var. Gireceğiniz dungeon'a göre hazırlık yapacaksınız. Ben bugün Mutasyonları baz alacağım. Yani bir Dynasty ve Tempest üzerinden gideceğiz. Bunların hem mutasyon hem de normal dungeon'da konuşacağız. Ona göre coating ve takviye basacağız. Şimdi mesela ben diyelim Tempest'e gireceğim. Birçoğunuzun main görevi var. Tempest'le alakalısınız. Açtınız. Regular'a hazırlık yapmanız gerekiyor. Şunu da soruyorsunuz. İşte Dungeon'ın corrupted olduğunu nasıl anlıyorsun? Ya oyunda bir yerde yazmıyor maalesef. Tipten ve hani vurduğumuzda hasar yukarı çıkıyor ya. O şekilde bir şey yapıyoruz. Bir de internette New World Database'de var. New World'un ana yerinden çeken. Oralardan anlıyoruz. Mesela ben Tempest'e gireceğim. O zaman benim yapacağım ilk iş şu. Buradan açacağım. Combat buff'lardan bana 3 tane Major Corrupted lazım. 4.5K. Paran mı yok? Bir altını kullanabilirsin. 300 gold. Evet, fiyat farkı var. %1 için değer mi diyeceksin. Biraz son iş kalıyor. Yani %99'unu tamamladıysan %1 için o şeyi yapabilirsin. Her şeyi fullse. Bunu da mı alacak paran yok? Gel buradan Minor Corrupted al. Ve size şöyle diyeyim. Şu tier 3'ler var ya, combatlar. Bunlara elite chest'ler, dungeon'lar atıyor. Oradan da toplayabilirsiniz. Bir diğer göstereceğim yer ise Furnishing'den bunları craftlayabiliyorsunuz. Furnishing'i aç. Benim şu an Furnishing'im 208. 75 falan yaptığınızda craftlayacaksınız. Burada trophy'ler var. Mesela bak, Major Corrupted, Minor Corrupted. 25 Dumbbell, 20 Steel, 1 Maple, 25 Life Mod. Bunlar istiyor. Daha sonra bak buradan geliştirmeler falan açılıyor. Üstünde malzeme varken açılır. Evi nasıl alıyoruz falan diyorsanız gene ev rehberimiz de var. Eve gidiyorsunuz. 5K'lık, 10K'lık, 15 ve 20K'lık evler var. Bunlardan birini alıyorsunuz. Benim ev mesela burası. Eve giriyorsun. Trophy'ler içeride. Bak mesela benim trophy'lerim burada, gördün mü? Bunlar böyle bana buff veriyor sürekli. Bunlar burada çıkıyor. Dungeon'da bunlar çıkmayacak. Ama korkmayın, orada gene global etki. Yani hem açık dünyada hem dungeon'da hem de birçok yerde bunları kullanabiliyorsunuz. Diğer içli dışlı olacağımız yer ise bu tablo. Bu tablo şunu gösteriyor. Şu silah şuna daha fazla vurur diyor. Biliyorsunuz 15 tane silahımız var. Bu silahların her birinin hasarı farklı. Bunlara bakmak için mesela SNS'nin üstünde slash vurur. Basılı tutarsan thrust vurur diyor. Spear thrust vuruyor. Fakat Spear skill'ine geldiği zaman weapon damage'i strike olur var diyor. Böyle farklılıklar var. Şimdi mesela ben Corrupted gireceğim dedim. Tempest'e gireceğim dedim. Mesela bizim Discord'da gene dayanıklı türlerinden bunu bulabilirsiniz. New World Fan'iniz varsa veya internette Google'a yaz işte. New World Mob Resist Best yazarsanız çıkacaktır. Şimdi Corrupted'lar için bana diyor ki Flail'in skill'leri %30 vurur diyor. Flail'in kendisi yüzde, pardon, Arcane'in kendisi %30 vurur diyor. Arcane'e karşı sayıp bak tablodan da bakıyorsun. Bow, Musket, Rapier, Blunderbuss, Spear buraya %20 fazla vuruyor. Life Staff ve Nature %15 fazla vuruyor. Ben ne yapabilirim? Ben Spear kullanabilirim %20 fazla vurmak için. Veya Great Sword, Great Sword'a gerçi çok pahalı da Hatchet, Great Axe, Warhammer, bunları da DPS silahına veya Fire Staff oynayacağım dedim. Ben çılgın bir Fire Staff aşığıyım dedim.
Fire Staff'ına Arcane taşı takarsan buraya Arcane taraflı %30 daha fazla vuracaksın. Kimisi de şöyle yapıyor. Musket'ta %20 nasıl olsa fazla vururum diyor. Arcane taşı takıyor. Onları da ona bırakıyorum. Ortası olabilir. Ben genellikle şeyi tercih ediyorum. Mesela Tempest'te kullandığım silah budur. Diamond'ı tercih ediyorum. %15 fazla vuruyor diyor. Zaten Trust'tan fazla yiyor. Skill'ler, perk'ler işte iki tanesi falan kullanabiliyorum. Diamond'ı oradan kullanıyorum. %15 fazla vuruyorum. Ama bunu Arcane takıp %30 ben fazla vuracağım da diyebilirsiniz. O da okey. Mesela burada Rapier var. Rapier'e Fire taşı taktım. Genesis'te deniyordum. Genesis atışa zayıf olduğu için burada göreceksiniz Angry Earth Fire'dan %30 fazla yiyor. Bir öyle deneme yapmıştım. Bunlara bakarak bunlar hareket edebilir. Silahınızı da ayarladınız diyelim. Daha sonra her zaman bir tane Honing Stone'unuz olacak. Bu Honing Stone'ların en düşük seviyesi. 25 dakikalığına %4 hasarınızı arttırıyor. Eğer ki benim gibi şöyle bir çantanız varsa şu an şu perk var bak. Lasting Consumption. Yemek, Honing Stone ve Ward potların süresini arttırıyor. Böyle bir çantanız varsa bu 25 dakika değil 29 dakikaya uzuyor. Bunun en full halisi bu. %7 damage'inizi arttırıyor 40 dakikalığına. Bunları Forge'dan craftlıyorsunuz. En büyüğü 80 gold'a falan gidiyor. Şu an pazarda o fiyatı satıyorlar. Ben 1K'ya yaklaşık 80 tane mi? Şu 85'i orada yaptım işte. Malzemeyi buydan aldım. Buydan eğer ki toplu bir iş yapıyorsanız, toplu craft yapıyorsanız, toplu basacağım diyorsanız kesinlikle buydan toplamanız gerekiyor. Honing Stone'larımız burada. Stone Block, Death Mode ve Fire Mode istiyor. En son seviyede ise Obsidian Void Stone, Death Quintus, Fire Quintus istiyor. Burada %6'lık var, %5'lik var ve %4'lük var. Evet, en büyüğü iki tane ya %4 basacağımı %7 basarım 40 dakika ben bunu uzatırım işte 50-55 dakika kullanırım diyorsanız mantıklı. Tabi biz yeri geliyor bazen regular farmlıyoruz, bunları basıyor %4 diyorum, hani %7 zaten 5 dakikada kendisi bitiyor, çok gerek değil diyor. Ama savaşta, race'te ve OPR'da kesinlikle bu. Bundan sonra da sizin bir işiniz coating potuyla ve ward potuyla olacak ama ondan önce yemekler. Çok soruyorsunuz işte ne yiyeyim, yemek olarak ne basayım, nasıl yapayım falan. Statlar bunlar aslında çok karışık şeyler. Şimdi mesela hiç de oynuyorsundur. STR'den güç aldığı için daha çok STR'nin üstüne gitmen lazım. Dex tabi 100 Dex falan verebilirsin. Buradaki buff'ı alabilirsin. Fakat Spear oynuyorsun. 100 Dex verip 300, 100 STR verip 350 Dex verebilirsin. Spear çünkü Dex'ten daha fazla güç alıyor. 0.9 STR'den 0.6. Hatchet ise tam tersi. Veya Fire Staff Void oynuyorsundur. 350 int yaptın. 200 cons yerine 25 focus verip cooldown alabilirsin. 25 dex verip kritik verebilirsin. Ya bu tamamen senin oynayış tarzınla ilgili. 500 STR yapıp Great Sword kullanan da gördüm. O yemek ne eksik kaldıysa mesela bu benim PvP build'im, sizi yanıltmasın. 350 cons 212 oynuyoruz. Yemek olarak 48 STR yediğim anda ben 260 STR'ye çıkıyorum. Mesela böyle oynuyorum. Böyle ayarlamanız gerekiyor. Magnify varsa işiniz biraz daha sıkıntı. Magnify ince ayarlamanız gerekiyor. Yemek de bu şekilde. Gelelim coatinglere. Hangi dungeon'a gireceksen oranın önce bir coating, daha sonra Infused'u yazıp Infused değil de şöyle yazabilirsin. Mesela Corrupted yazdığım zaman aşağı kaydığımda şurada bir bölüm var bak. Common Corrupt veya burayı bulun.
Neredenmiş? Consumables. Yani şunlar. Buradan coatingler. Sonra mesela Corrupted Coating. Ne var abi? Strong'u var. %11 fazla vurdurtuyor yarım saat. Ben buradan geliyorum. Powerful öneriyorum. 5 gold. %13 fazla vurdurtur size. Bunu bastığı zaman silahını sürüyorsun. Bir tane alacağım. 5 gold şu an. 35 dakikada Corrupted'lara %35 fazla vurmamızı sağlıyor. Input %15 veriyor diye biliyorum. Ve 40 dakika oluyor. Input biraz tuzlu, 30 gold falan. Input alana kadar daha çok şey alırız. Daha sonra geliyorum buraya. Ward potları. Potion'da vardır muhtemelen. Şunu da gösterelim. Enchantment dediğinizde, Consumable dediğinizde Honing Stone'lar falan buradan çıkıyor. Buradan da bakabilirsiniz Honing Stone'lara. Mesela şu an 81 gold'a düşmüş. Ward potları da gözümüzün önündeymiş, görmemişiz. Potions. Defense Potions'tan buradan görebiliyoruz. Şimdi burada şeyler var. Fire, işte Arcane, Nature, Lightning, Void olarak gidiyor. Bizim işimiz şunlarla. En aşağı kaydırdığında bak mesela Infused Corrupted Potion 35. %10 koruyor. Bir alt seviyesine bakacağım hemen. Şurada Powerful'u var mesela. 21 gold, %7 koruyor. Büyüyü alınabilir. Bu hani savunmadan ödün veremeyiz gibi. Burada aynı şekilde Fire'da var. İşte Fire Staff kendi karşınıza çok geliyorsa PvP'de gene bunu kullanabilirsiniz. Veya Fire'lı dungeon'larda işte 30 saniyede ben ölüyorum, işte bir patlama falan oluyor. Anlık bir şey basabilir miyim diyorsanız bunu da kullanabilirsiniz. Neyse dedik, biz buradan bunu da alalım. 35'imizi de buraya gömelim. Bunların craft'ını da göstereceğim size. Alacağımız bu ikisi vardı. Yani trophylerin, yemeğin, Honing Stone'un, Ward Pot'un, Coating'in senin bitiyor. Bu beşiyle her dungeon basıp tekrar yenilemen gerekiyor. Şimdi burada düşük seviyeleri de var. Bak, Strong Common olarak başlıyor. 57'de falan açılıyor. 5'te 6'da açılıyor. 50'de bir üstü, 100'de bir üstü, 161'de en son açılıyor. Buradan dikkat etmeniz gereken şu. Bu malzemeleri kullanacaksınız. Evet. Fakat buradan mesela griye bak %54. Buna geçtim %64. Tamam mı? Maviye gittim %69. Mora geçtim %74. Buradan da moru seçerseniz max oranda bonus alırsınız. Yani ben şu an 10 tane bunda bastığımda 20 tane çıkacak. Buradan eğer ki ucuza Fire Mod toplayıp yukarı sallayıp %84 bonus alabilirsiniz. Yani 74 yerine. Piyasayı bilmenizde yarar var buradan da craft yaparken. Yine burada da aynı mantık geçerli. Mesela Corrupted craftlayacağız. Bunu koyduk. Fakat ben bunu değil de işte şey kullanacağım. Life Bloom kullanacağım. Yolda toplayıcılık da yapabilirsin. Toplayıcılık da gelip craftlayacaksın. Gelip bunları da satabilirsin. Bunu işte her gene girdiğimde bir tane alıyorum dediniz. Bir tane orada köşede malzeme var. Onu kırıyorsanız geliyor. 69 yerine 79'da basarsınız bu şekilde. Şimdi trophylerimiz hazır diyelim. Tamam mı?
Gitti, Honing Stone'umuzu da aldık. Honing Stone'u da bastık. Şimdi Coating'in şöyle bir olayı var. Bak, Coating'i basıyorum. Ward Pot'u da basıyorum. Altta Coating de var. Ward Pot'um da var. Fakat ikinci silaha geçeceğim. Bak, ikinci silaha geçtim. Coating gitti. Coating'ler tek silah için. Buna da mesela Angry Earth süreceğim. Bak, aşağıda Angry Earth şey çıktı. Bak, buna geçiyorum. Corrupted, buna geçiyorum. Angry Earth. Şöyle bir şey de bu işinize yarar. Mesela bildiğiniz üzere Ennead iki tür var. Starstone mutasyonunda iki tür var. Yeni gelen dungeon'ın içerisinde Angry Earth hafif var. Ve yeni gelecek buradaki en yeni dungeon'ımız Glacial Town'da ise hem Human var hem de Ancient var. Yani sen birinci silahına Human, ikincisine de böyle Ancient sürebilirsin. Ki son olarak da şunu diyeyim. Hani bunları basıyoruz, her girdiğimizde işte 100 gold para harcayacağız derseniz hem mutasyonlarda bunun sıkıntısını çekersiniz. Aslında 1000 yerine 1300-1400 vurduğunuz zaman dungeon daha da hızlanıyor. Sizin vakitten kazanıp daha çok kazanıyorsunuz aslında. Hele ki işte bu çantanıza perk getirirseniz, üstünüzde şöyle bir trophy var bu arada. Hindi Event'ından atıyor. Biliyorsunuz geçen de atıyordu. %25 yemekleri uzatıyor. Bunlarla beraber süreyi max kullanırsınız. Benden bu kadar. Dungeon'larla ilgili gene video yapmaya çalışacağım. DPS build olsun, tank build olsun, healer olsun, örnek build'ler yapacağım. Fakat meta sürekli değişiyor. Sürekli insanlar item değiştiriyor. Biraz daha oturmasını bekliyoruz. Ondan sonra rahat rahat build'lerimizi yapıp paylaşabileceğiz. World videomuzu kaçırmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın kankiler. Görüşürüz.